Sonunda kutuyu aldık. P T T yazıklar olsun ya. Kargo şirketisiniz. Hiç mi kutunuz olmaz? Kutuyla biz mi başka yerden alacağız? Şimdi Cepa'dan yeni ayakkabı ve güzel bir eşofman aldım. Şimdi P T T'ye doğru gidiyorum. Benim video kameramı satacağım. Dönce tabi P T T şubesinde sistem arızalıydı. O otobüs normalde Optimum'un orada durması lazım ve durmadı. Ya bu otobüsler de kafasına göre duruyor ya. Yürümek sağlıklı bir şey. Aslında yürüdüğümüz iyi oldu. Az kaldı. Yolumuz az kaldı. Sonunda geldik.
Benim beş yüz abone vereyim sana oğluma.
Herhalde yedi yüz beş yüz metre yürüdük. Optimum öğrenciler yokken daha güzel. Bomboş.
Bura niye böyle aydınlık olmuş? Eskiden karanlık.
Oğlum burası sevgili buluşma yeri mi olmuş ama ya?
Hadi gidelim ya, bir şey yokmuş. Ben buraya eskiden halı falan döşeliydi ya, güzeldi.
Aynen halı falan da söyledi bura. <clears throat>
Eski halde on numaraydı lan. Yukarıda böyle yıldızlar vardı, halı falan vardı.
Değil mi? Şimdi bok gibi olmuş.
Şimdi kafeterya gibi olmuş.
Bok gibi oldu artık.
altı bin liraya verse ya. Ama altı bin liraya.
Sıradaki durak ikinci etap P T T. Sonunda geldik P T T, aha şu binada. Bir postanede kutu olmaz mı? Bir postanede kutu yok. Şimdi biz bildiriciye gidiyoruz. Oradan kutu alacağız bulabilirsek. Buluruz. Sonunda kutuyu aldık. P T T yazıklar olsun ya. Kargo şirketisiniz. Hiç mi kutunuz olmaz? Kutuyla biz mi başka yerden alacağız? Buradan P T T şubesini kınıyorum. Kargo şirketisiniz. Hem kargo şirketisiniz, kutuyu ayrı, yani halk kutuyu ayrı alıyor. Orada çalışanlar kırdığı zaman sorumlusu biziz. Öyle bir saçmalık olamaz kardeşim. Eğer kim kırdıysa sorumlusu odur. Şimdi Emre fotoğraf çekimi yapacağız. Tam burada yapacağız arkadaşlar. Burası on numara. Yani çok on numara bir yer değil ama güzel bir mekan sayılır. Evet arkadaşlar, en sonunda çekimimizi bitirdik. Eve doğru gidiyorum. Çekimi şimdi göstereyim size. Bence on numara oldu yine çekim. Şimdi eve doğru gidiyorum. Bu videoyu editleyeceğim, akşam atacağım. Kendinize iyi bakın. Peace.